Sokakta gezerken <clears throat> böyle küçük çaplı bir sanatsal şey gördük.
Çok güzel ya. Bildiğin esnaf böyle kendi dükkanında, terziydi galiba.
Hmm. Terzi, terzi.
Kendi dükkanında piyano koymuş ve çalıyor.
Hmm. Çok güzel. İşte zanaat ustalarının burada çok yönlü kişiliğin olması çok güzel bir şey aslında. Şimdi Fan Ferhatovic diye bir yere geldik. Bakalım burada <clears throat> neler var, bir yemekleri inceleyeceğiz. Şöyle size de gösterelim. Bakın böyle. Salatalar var. Büftek salata var.
Burayı yerli bir tavsiye üzerine geldik bu arada.
Aha.
Ee, kiraladığımız evin sahibi bize tavsiye etti. Burada yem cevabi en iyi burada yersiniz diye. İşte geldik.
Evet. Yemekler geldi. Cevabi böyle yemekmiş. Soğanlı ekmek arası bizim şey İne, İnegöl, İnegöl köfteleri, Manisa köftesi aslında evet.
Küçük küçük köfteler. Bizim Manisa köfteleri. Aynen aynen benziyor. <laughs>
Benziyor nispeten. Tadına da bakalım. Bir baksana bir köfteden bir tanesinin tadına şöyle bir ucundan bir.
Oo, zor zor şey oluyor. Bakayım şimdi.
Nasıl?
Hmm.
Bundan mı tadı yumuşak?
Köfte ama.
<laughs>
Mm-mm. Tam aksine. Baharatlı, yoğun baharat tuz hissediyorum.
Hmm.
Başka şey yok. Kebap havası var bu köftenin biraz.
Kebap havası var.
Hı hı.
Bakalım deneyelim neyse. Evet, cevabı da görmüş oldunuz.
Evet. Bosna'dayız ve bugün Mostar'a yola çıktık. Şimdi yoldayız. Ee, Saraybosna ve e, Mostar yolundayız. Ara verdik. Şu güzelliği göstermek istiyorum ya. Koyunları görüyorsunuz. Ufaktan bir Karadeniz'i andırıyor. Bütün yol böyle devam ediyor. Çok güzel.
Ne?
Evet, selamlar. Şimdi Mostar yoluna doğru geldik, çıktık.
Beğenmedi benim çektiğimi yani.
Evet, çekmiş bir şeyler bilmiyorum, bakacağım. Ee, şimdi benzin istasyonunda kısa bir durduk.
Sen minnetin olsun, ben senden gerçek çekiyorum.
Ondan sonra
Sen kimsin?
e, olabilir ama sesli anlatmak lazım.
Allah Allah. Ben de sesli anlatmışım. Ben sessiz. Yani işaret diliyle anlaşam ben. Aman aman.
Aha. Dağları göster, dağları, koyunları moyunları göster.
Ya gösterdim.
Bir daha göster, bana ne, bir daha göster, bir daha göster. Kamerayı döndür, bir daha göster.
Aa, çocuk gibi ya. Sanki ben bunun çocuğuyum.
Ya bu cidden şey gibi ya, sanki hakikaten yani Karadeniz yaylalarında araba sürüyorsun ama
Evet.
yani o kadar yüksek değil mi ne anlamadım, böyle bir garip yani, hani farklı.
Çok güzel her yer.
Hoş yani, bayağı hoş yani.
Doğası cidden çok güzel.
Hmm, çok yeşil, her yer yeşil. Alabildiğine yeşil. Gene altmışla git diyor ya. Abi altmış çok yavaş. altmış nedir? Allah billah aşkına. Öf. Ben bu yolda giderim doksan yüz falan ya. altmış diyor ya.
Evet, çok güzel ilerlerken birdenbire duruverdik. Sebebini bilmiyoruz.
Ya az önce işte çakarlı bir <clears throat> elemanlar geçti.
Önümüzde şeyler var.
Birkaç tane Passat masat falan geçti de. Herhalde onlara yol mu verdiler, ne yaptılar? Öyle bir şey olsa sanırım yani. Bilmiyorum. Bir sürü araba bek kaldık burada. Hadi be abi.
Evet, durma nedenimiz belli oldu. Ee, Serdar bayağı öne geçti. Şöyle göstereyim size şey trafiğin şey uzunluğunu tahmin etmeniz için. Yani gitti ve oradaki turistlerden sordu. Polisler yolu kapamışlar çünkü akşam güçlü bir yağmur yağ yağmış buraya. Fırtına olmuş ve e, çamur çığ mı düşmüş, çamur mu olmuş, öyle bir şey. O turist de sadece tahmin ediyordu. Öyle bir şey olduğu için
Başka yol yok galiba lan. Otoyol motoyol Mostar diyor da sanırım o da sonra buraya bağlanıyor galiba.
o ciddi olamazsın.
Başka yol yok galiba.
Evet. <laughs> Şimdi ondan dolayı artık kaldık burada.
Böyle kaldık. Borçi morçi iki saat yolumuz var gözüküyor daha.
Bekliyoruz yani. Evet.
Neyse.
Evet, maceralı bir yahsiol seyahatinden daha size sesleniyoruz efendim. Yolda kaldık ve <laughs> oh, boynu bükük bir şekilde <laughs> bekliyoruz.
Ya tam olarak yolda kaldık denemez diyoruz. Yol kaldı. Biz <laughs> yol kaldı.
Yol kaldı aynen. Biz, <laughs> bizde bir sorun yok. Yol kaldı. Ya şey, e, fırt, akşam fırtına olmuş.
Hmm.
Köprü taşmış, dere taşmış. on kişi e, kayıp var. E, ve onun içinde Mostar yolu kapalı. Konjik ve Mostar yolu kapalıymış. Ee, bugün açılmayabilirmiş yani. Bugün açılmama ihtimali var yani. Ama ben yine de açılacak gibi hissediyorum. Bekleyelim.
Kepçeler mepçeler falan gitti şimdi yolu belki açabilirler diye.
Belki açabilirler yolu aynen.
Göreceğiz. Akşam akşam fırtına ya çıkmıştı dedik.
<laughs>
Akşam yağsın gündüz yağmasın dedik.
Olmadı.
<laughs>
<laughs> Aynen. Olmadı kenara çekip arabada uyuyacağız artık, yapacak bir şey yok.
Yani olmadı bekleyeceğiz bir şekilde yani. Açarlar ya bizim şey yaparım ben bizim Booking'deki oradaki ev sahibine derim yol kö- taşmış köprü patlamış biz geç gelebiliriz falan derim.
Açarlar ya. Bence de açarlar gibi geliyor bana. Yani evet, böyle bir durum var. Ee,
Gideceğiz gideceğiz. Bir şekilde, bir şekilde gideceğiz Mostar'a da biraz planladığımızın dışında bir durum gerçekleşmiş oldu.
dışında gelişti. Aynen. Böyle bir macera yaşadık.
Neyse yani evet kaldı şu an. Şu istiyorsan ileri de gidecek.
İnsanlar e, normalde hani diyordum ya size çok sakinler falan filan.
İleri de gidecek göster.
Tabii bu biraz şey, bir normalin dışında bir durum. Artık insanlar yavaş yavaş gerginleşmeye başlıyorlar. Hayatım geliyor musun? Heh. Gerginleşmeye başlıyorlar çünkü şimdi size trafiği göstereceğim. Şöyle bu o taraftan şimdi şöyle bu tarafa bakın. Daha yakından göstereceğim. İnşallah kameraya çıkmıştır. Gördüğünüz gibi kaçıyorlar. Aa, bu insanlar niye kaçıyor? İnsanlar bir yere kaçıyorlar. Aa, herkes arabasına koşuyor.
Yol açıyorlardır belki. Belki yol açacaklardır ya da kepçenin arkasından gideceğiz belki ha. Neyse gel gel.
Aa, dur dur dur, ne oluyor?
Gel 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 boş ver. Az daha çok gel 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 gel.
Aa, biz de koşalım o zaman. <laughs> Herkes arabaya koşuyor.
Gel gel.
Ve arabalar çalışmaya başladı. Galiba yol açtılar. Allah, ayağım çamur oldu. <laughs>
Hadi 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 gel.
Evet. Bugün ayın kaçı? dört Ekim.
dört Ekim mi?
dört Ekim saat bir.
beş mi?
Mostar'a bitir.
Katastrofi dedi, problem dedi. Mostar dedi, no dedi. Baba dedik gidelim dedik. Yok dedi. Diğer yoldan gideceksin dedi. Armut gibi kaldık ortada. Tünelde de ışık yok. Arkadaş bu nedir ya?
Allah Allah.
Ya, ya bir Mostar'a gitmek istiyoruz ya.
Ben o kadar yol gitmişim.
<laughs> Mostar'a gitmek bu kadar zor olmamalı ya. Neyse gidemezsiniz dedi. Aa, yine bir şey oluyor.
Bir şey oluyor.
Yine bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Ne oluyor lan? <laughs>
Neyse.
Allah Allah. Abi araba kiralık abi, araba kiralık. Abi.
Deminki o şeyden bıraktılar bizi. Sonra biz bayağı bir yol geldik.
Allah Allah.
Şimdi de buradan durup polisler dediler ki geçemezsiniz.
Araba kiralık ya.
Başka bir yoldan gitmeniz lazım. Ee, işte Sarajevo üzerinden başka bir yol var. Oradan gitmeniz lazım Mostar'a. Bu yoldan gidemezsiniz. Ee, adam bize katastrof dedi ya. Hani katastrof dedi.
Katastrof dedi, problem dedi.
Problem katastrof.
Yok dedi. Ne?
İşte giremezsiniz dedi yani.
Öf.
İşte zaten giremez, giremediysek niye o zaman oradan bıraktınız bizi? Oradan buraya niye bu kadar yol geldik? Zaten aynı yolu geri döneceksek. Değil mi? Yani
Bir ona bakmamız lazım ya. Tam nereden dönüyoruz?
kaldık böyle. Şimdi tam nereden dönüyoruz ona bakacağız. Ee, Sarajevo'dan başka bir yol üstünden ee, şey Mostar'a gitmeye çalışıyoruz. Saat bir. Biz evden <laughs> saat on birde çıktık ama hala bir türlü varamıyoruz.
Ne dedi? Trep, trep, bre bir şey dedi o. Ne dedi o?
Ya şey dedi, Sarajevo Liu, Liu ne bileyim ne, sonra Drevis or-, or-, oradan geç.
Baba ben ta Sarajevo'ya dönmem.
Öyle, öyle gidecek. Sarajevo'ya dönmeyeceksin canım, bu yolun üstündedir mutlaka o. Onu bir sormamız lazım.
İnşallah. İnşallah.
Sormamız lazım. Bir, bir yerde de duralım, bir bak yola işte.
Bir duracağım duracağım. İnternetten şöyle çektiği düzgün bir yer göreyim.
Evet. İnternette burada çekmiyor.
Buralarda fena değil. Buralarda bir yerde şöyle durabilirim gibi. Şöyle güzel bir yer buldum. Arabayı durdurayım.
Evet.
Planımızı baştan yapmamız gerekiyor. Mostar'a gideceğiz. Onda sıkıntı yok. Gideceğiz. Kimse bizi durduramaz.
Gideceğiz. Yani.
Öyle deprem, felaket, yumur... Vallahi Zeus gelsin yıldıramazsın dinlemem. Bana ne?
Aa.
Gideceğim abi. Beni ilgilendirmiyor.
<clears throat> Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Orada problem yok da sadece saatlerde farklılık olacak gibi.
Evet, biraz yani neyse. Ya köprü var Mostar'da zaten.
Saatlerde.
Bir, başka bir şey yok. Sıkıntı değil. Köprüyü görelim, bir de zamanında gidelim.
Ya zaten küçük bir yer Mostar yani, gezilmesi çok küçük bir yer yani.
Aynen. Çok ufak bir yer yani. Gidip köprü göreceğiz.
Ee, gideceğiz yani.
Yarın sabah da görsek olur zaten çıkarken. Hiç problem değil.
Aynen yani aynen.
Ben ona şey yapmıyorum.
Yeter ki gidip varalım yani. Bizim öyle bir derdimiz yok canım. Sadece dediğimiz gibi saatlerde farklılık olacak planımızın. Şu taraflarda durabilirim ben.
Şunu geçeyim de bir köprüyü geçeyim ben. Bura çünkü biraz şey.
Etraf çok güzel vallahi. İzle izle gidiyoruz yani. Kenarlarda işte kamp yerleri falan filan var. Güzel maceralı bir yer.
Bir sonraki polis noktası gibi yere geldik. Aa, şimdi karşıdan arabalar geliyor. Bütün yollar kapalı. Mostar'a giden bir tane yol kalmış. Bir tane yol bak koskoca ülkede bizim gidebileceğimiz, yani yakın olan. Ee, dağın diğer tarafından
<laughs> Bana bak nasıl duruyor.
dağın diğer tarafından şey yapacak. İnsanlar gelecekler. Onlar gittikten sonra bizim gitmemize izin verecekler. Şöyle şu dağlardan ah geliyorlar.
Geliyorlar zaten. Geliyorlar. Onlar ufaktan alacağız.
Herhalde biz de ufaktan gideceğiz. Valla Mostar'a dedik bir buçuk saatte gideriz. Abi üç saattir, dört saat mi oldu, ne oldu?
Yani evet, bu Balkanlarda bu işler hiç belli olmuyor yani.
Nasıl bir sel? Bir şeyler olmuş, fırtına kopmuş. Yan yatmış, çamura batmış falan. Neyse biz arabaya doğru gidelim. Hayatım hadi sen de geç. Sanırım hareketleniyor ortalık. Gidelim.
Evet, saat on dört elli yedi. Ee, kaç Ekim? dört Ekim değil mi? Hala e, Mostar yolundayız.
Gidemedik ya. Hala gide... Şu yolu gösterir misin?
Ve şu yolumuza bakar mısınız? Evet. Yani yol var ama <laughs>
Yol var ama diğer bütün yollar patladığı için bu kalmış.
yol var ama bir tek bu kalmış.
Bunda da gidiş dönüş yapamıyoruz falan.
Ee,
Böyle saçma sapan bir yol ya abi.
evet evet anlattık başında.
Allah'ın Bosna'sının dağında araba sürüyoruz ve yani nasıl?
Tam sinirlenme ya. Ne, ne var bunda, Allah Allah.
Bilmiyorum, ben çok yükseldim.
Çok ne yükseliyor bu kadar anlamadım.
<laughs> Ben çok yükseldim şu an.
Kamerayı açtığım anda yükseliyor ya. Sinirlenecek bir şey yok. Daha gidiyoruz. Daha da yolda gidiyoruz yani.
Allah'tan kendi arabamız değil.
Mostar'a varacağız.
Neyse ama.
Aynen yani. Arabayı kiralamışsın, sana ne? <laughs> Tridine tridine yok yani bir şey var. Yani şimdi madem bütün yollar böyle şey felaketlerden kapanacak şey durumu geliyor. Bir tek alternatif bu yolun var. O zaman bu yolu tamir edeceksin yani.
Evet, yani buradan e, yetkililere seslenmek istiyoruz.
Yani bu yol niye bu, bu halde? Bosnalı yet bir tek Bosnalı yetkililer kalmıştı.
Aynen, bir dakika.
Seslenmediğin.
Dear authorities of Bosnia, please hear our voice and uh, okay, it's acceptable that there are uh, disasters and floods, big floods that you actually just can't um, see before it happens. But anyways, there should be another alternative way that a regular car can go, not like this. It should be yeah.
Not like this.
<laughs> Neyse, aksanıma takılma şimdi. Ben de öyle.
Okay.
Yani ama manzaralar muhteşem. Manzaralar çok güzel. Zaten manzaralara baka baka hayran ola ola gidiyoruz.
Ay çok mükemmel canım.
Beni sorarsanız ben çok mutluyum.
Ben tabii yan koltukta aa, paşam, aa, paşam.
Hiç umurumda değil. Yani bu da bir güzel bir macera yani, hatıra yani sonuç olarak. Güzel manzaralar izliyorum.
Ben yerdeki taşlara bakıyorum arabaya.
Bosna'da, Bosna Hersek'in hiç keşfedilmemiş güzelliklerini keşfediyorum gibi hissediyorum kendimi böyle. Çok güzel ya, çok tatlı. Şu manzaraya bakar mısın?
Bence ben yüzde yüz eminim bak Bosna'ya gelip de bu yoldan arabayla falan giden yoktur yani.
Ya bence yani evet yoktur ve muhteşem manzaralar da burada yani. Saklı kent gibi bir şey yani. Hani burası saklı cennet gibi bir şey.
Hakikaten.
on altı sıfır sekiz ve biz Mostar'a vardık. Sonunda.
Ama nasıl vardık?
Onu bir de bize sorun. Şu an Mostar'daki kiraladığımız eve doğru gidiyoruz.
Vardık mı? Ne yapıyoruz? Evet, Mostar'daki konaklayacağımız yere sonunda geldik. Girişimizi yaptık. Ee, Villa Park Mostar diye geçiyor. İşte şeyde Booking'de. Gene yarın falan belki burayla ilgili düşüncelerimizi şey yapabiliriz ama bir gece kalacağız. O yüzden çok da şey değil. Ee, hani özel bir kullanımımız olmayacak. Ancak çok şey, e, ilk bakışta söyleyebilirim. Buranın ev sahipleri çok sempatik insanlara benziyorlar. Ee, karı koca burayı işletiyor. Ondan sonracıma ee, gene buraya şey linkini falan bu aşağı ko- şey atarız. Yorumlara, açıklamalara pardon, açıklamalara ekleriz. Yani baktığın zaman iyi aslında. Çünkü bir gecesi buranın e, vergiler dahil işte kırk beş euro mu ne öyle bir şey. Ee, yani bin dört yüz T L, bin beş yüz T L falan ediyor. Yani bayağı iyi. Çok iyi. Şöyle göstereyim size. Bakın. Burası Mostar'ın, hani şu Mostar Köprüsü'nün altından geçen bu malum nehir var ya, ünlü. Orası o, o nehir. İşte her yer böyle yeşillikli, ağaçlı, çiçekli, böcekli zaten. Ee, zaten manzarayı falan da görünce hem fiyatı güzel hem manzarası güzel deyip tercih etmiştik. Ee, ondan sonracıma. Şimdi biraz şehirde gezeceğiz. Buradan yirmi dakika mı on beş dakika mı yirmi dakika falan galiba, yakın yakın bir mesafede eski bu Old Town dedikleri işte gene köprünün olduğu yerler, birkaç böyle şer yemelik falan yerler. İyi yani hani baktığımız zaman ee, bakalım. Evet. Nereye geldik?
Mostar'dayız.
Şimdi şeye geldik. Bu eski tarihi Mostar Köprüsü ve çarşının olduğu dere tepe düz gittik geldik.
Dere tepe düz gittik. Bayağı gittik yani.
Sonunda geldik. Bu tarafları da gösterelim size. Şöyle biraz genişten alayım.
Şimdi bu taraf zaten böyle sağlı sollu yemek yerleri, işte alışveriş.
Fiyatlar Saraybosna'dan daha pahalı.
Aynen aynen, yani bir yemek, iyi bir yemek yiyeceksen işte on beş yirmi K M yani on euro, yani işte üç yüz elli T L falan mı ediyor, öyle bir şey vermeniz lazım. Biraz daha turistik gibi gözüküyor. Zaten yani ülkedeki muhtemelen yegane turistik yerlerden birisi bu. Tabii ki de gene bir hop cevabi burada da var. Burada her yerde cevabi var ya. Bu ne? Six pieces five euros. Bir tanesi bir euroymuş bunlardan bak. altı tane altı tane alırsan bir tanesi bir euroymuş bunların.
Hmm.
Ha.
Bu güzel.
bir euro iki K M mi oluyor? Öyle bir şeydi galiba. Yani bir euro iki K M.
Hmm, bunu beğendim. Bunu alalım.
Rengarenk. Alalım mı?
Hmm, bunu alalım.
Alalım. Tamam peki, bir dakika o zaman. Evet, şey aldık. Magnetimizi aldık. Ee, magnet satan abi de Türkçe biliyormuş bir miktar. İşte e, biraz Türkçe, İngilizce karışık bir şeyler konuştuk. Şöyle <clears throat> şunu da açalım. Heh. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Köprüye gidiyoruz. E yeter, daha kaç magnet alacaksın?
Yok, sadece bakıyorum şey tasarımlarına.
Ha, bakıyorum.
Gerçekten.
Bakıyorum.
Allah'ım yarabbim, neye baksam bir daha ne diyor ya.
Tam, tam, tam bir magnet çılgını. Tam bir magnet çılgını. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi. Neyse. Şimdi şeye doğru geliyoruz. Ee, bir sen elinde ol, tamam. Şeye doğru, bu Mostar Köprüsü'ne doğru ufaktan geliyoruz.
Şu dondurmalara da tadına bakalım diyorum.
Zaten burada da kalabalık artıyor. E boş ver, yemek yiyelim be kuzum. Zaten Alaçatı'da Malaçatı'da yedik daha biz dondurmanın kralını, boş ver ya. Burada çok da beklentim yok şahsen yani fazla.
Daha güzel. Güzeldi. En azından bir bir top alsak tadına bakmak için. Aa, burası mı?
Burası geldik. Tarihi Mostar Köprüsü arkadaşlar. Ayağına dikkat et, burası bayağı şey. Bu arada buradan e, aşağıya atlayanlar da oluyordu. Tabii şu an kimse atlamaz da.
Eskiden şey kızları tavlamak için yapıyorlarmış.
Böyle. Bütün şehir gözüküyor zaten. Buradaki şekilli şüküllü her yer burada var.
Çok güzel ya.
Allah kesinlikle abi bak beni sinir etme, yemin ederim. Beni sinir etme, sevmiyorum.
<laughs> Devam edelim. Hop. Bir de diğer taraftan şöyle çekelim. Şöyle bir alan. Aa, burada da bir eski cami dediği yer şura değildir değil mi ya? O sanki soldaydı. O sanki şurasıydı, yan taraftaydı ya. Hop. Sanırım şuradaki bir tane minare var ya, şu. Bu minareydi yanlış hatırlamıyorsam, eski cami demişlerdi. Tarihi böyle Balkanların en eski camisiymiş galiba. Sanırım yani.
Bu cami mi?
Ha, aynen.
Şu mu? Aa, çok güzel bir yer ya.
Hmm. Burada da bir tane kopke var. Kopke, merhaba Kopke. Devam ediyor.
Görünüyor.
Ha?
Şu bina var ya, aşırı eski.
Hangisi? Hangisi?
Şu uzun.
Oy. Ha.
Uzun ortada.
Ha.
Çok eski, aşırı eski yani.
Yani yan yana tekrardan bir sıva çekmişler de sanki ön tarafı ön taraf tarihi kalsın, hani eskisi gibi bırakalım tadında hani böyle.
Evet. Evet, evet.
Bizim kaldığımız yerde böyle nehri devam ediyorsun. Biraz gidiyorsun gidiyorsun işte. Zaten şey yaptınız orada.
Beni çeksene.
Ha, çekeyim mi? Çekiyorum. Fotoğraf çekecekmişim.
Go go go.
<clears throat> Evet, fotoğraflarımızı da çektiğimize göre tekrardan devam edebiliriz. Tabii siz aradaki süreçlerde hiçbir şey fark etmediniz. Ben arayı kestim. Oysa ki beş milyar tane fotoğraf çekip acaba arasından hangisi güzel diye baktık. Şaka yapıyorum, öyle bir şey olmadı. Yani tek de beğeniyor. <laughs> Çok verimli bir eşim vardır benim. Evet. Kendisi hemen fotoğraflara bakar der, bu güzel der. Hiç uzatmaz. Ben de düşünür. Kendisi de zaten güzel. O yüzden ne oluyor? Sonucu hemen bağlıyoruz. Bu işler böyle basit olacaksın. Tabii. Hadi bakalım. Dikkatliyim de burası şey ya, aynen. Her yerde zaten bakır işlemeli bu şeylerden işte kahve cezveleri var. Kahve takımları var. Şu güzelmiş. Bu neymiş böyle? Hmm. Böyle parlaklı parlaklı ilginç bir şeyler var burada. Evet, bunlar farklı. Baklava, kurutulmuş meyve, Turkish Delight zaten standart, değişmiyor bunlar. Her yerde var.
Evet, devam ediyoruz. Ee, sanırım pazar alanı bitti gibi gibi. Bakayım, hanımımı kaybettim. Gene arka... Aa, bu neymiş? Burada bir şey var. Burada ne bunlar? Madalyalar, eski paralar. Hmm. İlginç. Bak burada böyle madalyalar falan varmış.
Hmm.
Hello.
Azerbaycan'daki gibi.
Aa, güzelmiş. Hoş. Sen şeyde orada bir şeye bakıyordun sanki.
Bileklik ya, şey on euro.
Bileklik mi? Ha, o. Fazla. Fazla geçelim. Geçelim hadi.
Geçelim. Thank you.
Sonra bakalım başka.
Başka, başka, senden başka.
Hop. Buralarda da tabak, çanak, çömlek. İşte bakayım burada da bileklikler varmış. Hmm. Güzelmiş bunlar aslında. Güzel bilekliklermiş, değil mi?
Evet, çok güzel.
Hı?
Bu kaça mesela?
Şekil şükür şeyler.
How much is it? on beş euro. Aa, Türkçe biliyor musunuz? Aa, böyle diyorum ki bir şey var, on beş diyor.
<laughs> Ya on beş bir şey var orada.
<laughs> Ne güzel. Wow. Çok güzel. Bunlar doğal taşlar mı?
Can we talk in English now?
Okay. Uh, nasıl desem?
Like a natural stones.
Natural, natural stone.
Uh, it is, and it's copper, bakır.
Ha, bakırdan yapmış.
Aa, okay. Bakır. Mm-hmm.
on beş euro mu Bosna markı mı?
Uh, euro.
Euro, o fazlaymış ya.
For this same?
Uh, yes. No, that's yirmi.
yirmi. Okay.
Evet.
Four flower.
Hmm.
<laughs> yirmi. Four flower.
Yes.
Yeah.
Çok kadar ya.
<laughs> Okay. Thank you so much.
Güzelmiş.
Bye bye.
Bye bye.
Yani yirmi euro sekiz yüz T L abi bakır yani tamam ev işçiliği falan eyvallah da yani sekiz yüz lira da hani reis ne yaptın reis yani?
Oo, yani. Yani ev işçi falan güzel de yani. Bu ne fiyatlara? <laughs> Ya da normaller bize bize pahalı.
Ya da bizim ülke bu kadar mı fakir?
Aa, bize <laughs> ya da bize mi pahalı ya? Ben ikilemde kaldım şu an.
Bize bize gerçeği söyleyin abi. Ya ya Türkiye'de biz çok fakir yaşıyoruz ya da burada başka bir şey var.
Arkadaş.
Bak bakır bir tane bileklik, bir tane işte taş koymuş. E diyor, diyor ki yirmi euro babacım. Şimdi düz hesap düşünüyorum. sekiz yüz T L eder. Ben sekiz yüz T L'ye gidip kuyumcudan sekiz yüz liraya altın alsak
sekiz lira altın yok hayatım şu an.
yok mu ya sıfır nokta bir gram?
Hayır canım, bankadan alabilirsin ancak kuyumcudan alamazsın.
Tamam, bankadan altın alsam sonra o değerlenir. Bakır değerlenmiyor. Yani. Bilmiyorum, bana çok pahalı geldi. <clears throat> Ha şurada ya aman.
Natural stone dedi ama yani
Şurada bir de haç var. Gör, görmüyorsunuz tabii siz şu an, bir dakika.
Nerede, nasıl dijital zoom yapıyorduk ya? Şurada bir haç var. Ee, sanki ben Sırplar onu oraya dikti diye biliyorum zamanında ama emin de değilim yani, yalan olmasın. Şimdi bir bakarız. Böyle tepede bir haç var işte. Yani burada burada şey mantığı var biraz yalnız. Hani benim ibadethanem daha yüksekte falan diye kapışmışlar galiba kendi aralarında, anlamadım. Hani hani biz göklere daha yakın olacağım.
Evet.
Benim dua he duayı ediyor, onunki daha önce gidiyor.
Evet.
Tabii o şey kablolu internet, kablosuz internet mantığı.
<laughs>
Wi-Fi'ye ben daha yakın olacağım kapışması. Ya işte. Neyse. Evet, şimdi buradaki bir tane restorana geldik. Şey, aa, cevabi aldık yine. Yılmadan cevabi alıyoruz. Bakın böyle ufak bir... Ah.
Wow.
Enjoy. Thank you.
Thank you.
Bir tane küçük Bosna bayrağı da koymuşlar. Tatlı bir şey.
Çok tatlı.
Bu da... Aa, aa bu şey ya, ben bunu biliyorum. Hayatım bu bizim aç bak hele. Yalan, yalancı mantı bu. Yalancı mantı bu. Sanırım adı yalancı mantıydı yani. Börek gibi sarıyorlar.
Hmm.
Mantı gibi yiyorsun. Öyle bir şey. Çok benzer.
Hmm.
Bu tavuklu da oluyor, şey de oluyor. Tavuk cevizli de oluyor. Hatta o zaman şey Çerkez tavuğu mu oluyordu adı neydi? Yok öyle bir şey değildi. Bilmiyorum. Böyle çok benzer şeyler ama neyse.
Bu arada tadı gerçekten Çerkez tavuğuna benziyor.
Çerkez tavuğu gibi olabilir. Neyse biz yemek yiyoruz.
Çünkü sarımsakla et vardı ya.
Açız.